Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın yol hikayelerinde bugünkü rotamız Muğla Dalaman ilçesinin muhteşem Sarsala Koyu. Sarsala Koyu'nun muhteşem doğal güzelliklerini sizler için Bisikletli Adamın yol hikayeleri farkıyla video çekip sizlerle paylaşacağız. Muhteşem Sarsala Koyu işte burada gördüğünüz bu tabiat harikası. Muhteşem koyu şimdi 2 gün boyunca ziyaret edip buranın videolarını çekip sizinle paylaşmak istiyoruz. Hadi bakalım, Bisikletli Adamın yol hikayeleri Sarsala Koyu'nda başlıyor. Macera bizi bekliyor. Evet, Sarsala Koyu geliyoruz. Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın yol hikayelerinde Sarsala Koyu'nun muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi Sarsala Koyu'nun gizli kalmış olan yerlerine doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bisikletli Adamın yol hikayesi devam ediyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Sarsala Koyu'na ulaşım için Muğla'nın Dalaman ilçesine geliyorsunuz. Dalaman ilçesinden havaalanı istikametine doğru yaklaşık bir 4 kilometre yolculuk yaptıktan sonra Kapıkargın köyünden sol tarafa Kapıkargın köyüne dönüş yapıyorsunuz. Kapıkargın köyünden de geçerken sırasıyla Küçük Göl, Koca Göl, iki tane gölü geçip İki tane gölden sonra muhteşem Sarsala Koyu'na geliyorsunuz arkadaşlar. Bugün bütün gün burada kalacağız. Hem gecesini hem gündüzünü hem sabah güneşin doğuşunu ayrı ayrı çekimini sizlerle paylaşacağız. Evet, şimdi Sarsala Koyu'nda muhteşem tabiat manzarasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, burası balıkçı barınaklarının demir attığı küçük barınak. Az ileride de büyük yat ve motorların demir attığı alan var. Sarsala Koyu hemen karşıda Fethiye'nin karşısındaki adaların olduğu alan orası. O adaların arkası da Fethiye ilçesi. Burayı şöyle sizin için paylaşalım. Sarsala Koyu'nun bir diğer özelliği de arkadaşlar, Dalaman Havaalanı'na çok yakın olduğu için havaalanından buraya yaklaşık bir 10 kilometre mesafe olduğundan dolayı buraya taksiyle gelip buradan da jet skilerle, motorlarla, sürat tekneleriyle bütçesi uygun olan. Sabahın erken saatlerinde çekim yapıyoruz çünkü birazdan burası günübirlikçi tatilcilerin akınına uğrayacak. Yüzlerce, binlerce konuksever buraya gelip ziyaret edecek. Sarsala Koyu hakikaten muhteşem, görülmesi gereken bir yer. Sarsala Koyu ile ilgili birkaç küçük bilgi daha paylaşalım sizinle. Sarsala Koyu'nu Dalaman Belediyesi işletiyor. Burada günlük piknikçilerin kalmasına müsaade ediliyor sadece. Onun haricinde çadır kurmak, karavan açmak yasak.
Ama gece gidemediğiniz takdirde arabanızda kalabilirsiniz. Buna müsaade ediyorlar. Biz de bu gece şezlongların üstünde yatıp sabahleyin güneşin doğuşunu videosunu çekip bu güzellikleri paylaşmak istiyoruz. Size de elimizden geldiği kadar aktarmaya çalışacağız. Ama Sarsala Koyu gerçekten Ege'de temiz kalmış, betonlaşmamış ender koylardan bir tanesi. Evet, bisikletli adamın yol hikayelerinde şimdi Sarsala Koyu'nda denizle muhteşem buluşmayı gerçekleştiriyoruz. Evet, suyla kucaklaşıyoruz şimdi. Gel ben arkadaşlık yap, gel. Hadi. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel gel. Hadi gel. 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 Gel.
Size tavsiyem mutlaka bir deniz gözlüğü, şnorkel tarzı bir aparatla gelip buraya dalmanız. Çünkü suyun altında gerçekten ayrı bir dünya var. Onu Sarsala Koyu'nda yüzerken çok daha iyi anlıyorsunuz. Yüzlerce, binlerce balık çeşidini akvaryumun içinde yüzüyormuş gibi onlarla birlikte yüzmenin mutluluğunu yaşıyorsunuz. Şimdi bu keçi yolunu devam edelim. Arka tarafa doğru gidelim bakalım. Orada ne var? Evet, burada bir de yol arkadaşım var. O da bana eşlik ediyor. Beni yalnız bırakmadı sağ olsun. Sarsala Koyu'nun bekçilerinden sevimli kardeşimiz. Aman Allah'ım. Şu muhteşem güzelliğe bakar mısınız? Suyun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir güzellik var mı ya? Muhteşem, muhteşem. Suyun üzerinde su içen sinekler bile buradan görünüyor. Hakikaten muhteşem. O kadar yer gezdik, gördük, dolaştık. Videolara çektik ama Sarsala Koyu bambaşka. Onlarca tekne ve yatlar yanılmış olamaz. Bu muhteşem güzelliği onlar fark etmişler ve yıllardır burada. Dalaman şehir merkezine 10 kilometre, Kapıkargın köyüne 4 kilometre mesafedeki muhteşem Sarsala Koyu.
Evet sevgili dostlar, Bisikletli Adamın yol hikayelerinde bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Muğla Dalaman Sarsala Koyu'ndan yapmış olduğumuz Bisikletli Adamın Sarsala Koyu maceralarının burada sonuna geldik. Yeni yerlerde, doğal güzelliklerde tekrar muhteşem tabiatın içerisinde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Hayatı kaçırmamak için yoldan çıkın diyoruz. Sağlıkla, sporla kalın, bisikletle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni yerlerde görüşmek üzere.